Bu videoda size muhteşem bir tane saldırı göstereceğim. Ali kardeşimizden düşmanın bir numarasını öyle bir taarruz yapmış ki. Üf yani. Önce basit şampiyonluğu yürütüyor şuradan. Ruh tilkisiyle beraber. Ruh tilkisi çok da verim vermedi ama biraz verdi işte. Görünmezlik yerini kullanıyor. Şampiyonla muhteşem bir verim almış. Şampiyon ilerliyor. X yayını aldı. Cehennem kulesini aldı. Sonra özelliği bastı. Şampiyon da girdi merkeze. Klan kalesi birliklerini öldürdü. Seken topu, hava püskürtücüyü aldı. Sonra ben gidiyorum dedi. Sonra da buradan tüm orduyu yürütmüş. Koruyucu hava moduna rağmen üç yıldız gelmiş. Ordu böyle yürüyor. Sonra Zeppelin'ine gönderiyor. Koruyucunun özelliğine basıyor askerler ölmesin diye. Hem Zeppelin de ilerlesin diye. Zeppelin de ilerliyor. Düşmanın görünmezliği sorun çıkarıyor. Yetiler şu tarafa kayıyor. Savaştan umudunu kesmişken Yetiler doğru yöne gidiyor ve savaşın akışını değiştiriyor. Belediyeyi böyle kolay aldıktan sonra monoliti de alıyorlar ordu ve yana doğru kayıyorlar. Bu sırada koruyucunun öldürdüğü, öldürüldüğünü belirtmiş olmaktayım. Resmen yani bu sıradan sonra üç yıldız bekleyen var mı aranızda? Çünkü bu durumda. Ama şu taraftan ordu zafer için yeniden toparlanıyor ve yeniden saldırıyor. Zor da olsa Ali kardeşimiz muhteşem bir üç yıldız atmış. Hakkını vermek gerek. Sonra bütün birlikler bu tarafa kayıyor. Kralın anka kuşu da çok büyük özellik yapmış bulunmakta. Orada kralı öl ölseydi eğer işler belki de değişebilirdi. Kraliçe de böylece kaya saçarı alıyor. Orman binicileri merkeze doğru giriyor. Sonra düşman görünmezlik büyüsünü kullanıyor. Kraliçe sıkıştığı anda özellik basılıyor. Ve kraliçeden muhteşem bir atak. Ve böylece muhteşem bir saldırı tamamlanmış bulunuyor. Zafer bizimdir.